Evet, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, Cuma günü video paylaşamamıştım. Yapacak bir şey yok. Neyse, yeni bir videoya geçelim. Elimde bir tane arı var. Şimdi ona kendimi ısırttırmaya çalışacağım da arıya da yazık mı bilemiyorum. Bir tane yabancı YouTuber'dan görmüştüm. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Bir denemek istiyorum da bunu buradan çıkarıp da nasıl tutturacağım? Elimde şey var, sadece bir tane pense var. Arıyı görüyorsunuz. Bir tane pense var da buna tutabilir miyim, tutamam mı bilemiyorum da artık bakacağız. İnşallah çıkıp başka bir yerlerimi ısırmaz. Sürekli yukarı çıkıp oradan kaçmaya çalışıyor. Sürekli yukarıdan çıkmaya çalışıyor ya. <laughs> Ah. Evet, ısırdı şu anda. Saplıyor, görüyorsunuz. Ah. Oh. Koluma yukarı yayılıyor şu anda. Uf, oğlum ne şiddetli ağrıyor ya. Unutmuşum, arı bayağıdır ısırmamıştı. Etlerim diken diken oldu, görüyorsunuz. Okuba burada görüyorsunuz. Hala daha canlı. Ee, biraz yakınlaştırabilir misin acaba?
Hmm, hareket ediyor.
Bakın nasıl hareket ediyor. Bunu beş tane arıyla falan yapmayı düşünüyordum da. Yani beş tane arıyı da bulmak zor. O kadar da hayvanın canına yani şey yapmak da iyi değil. Yani öldürmek o kadar hayvanı. Hala burada görüyorsunuz. Hala hareket ediyor ya. Yaklaşık bir dakika olacak.
Hala hareket ediyor, bakın nasıl nasıl. Of, sapladıkça saplıyor <laughs> sanki.
<laughs> Hadi dakika hareket ediyorsun. Dur lan, kaybettim ha.
Baba baba baba. Ya ısırdın, ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki. Evet. Bunu farklı hayvanlarda da, e, farklı arılarda da diyebilirim. Daha büyük arılar var burada. Eşek arısı falan diyoruz da. <laughs> İşte tam isimlerini öğrenirim, söylerim. Ya yaban arısı aynen, sarı arılar falan var ya, onlarda da denerim. Vallahi şu anda ağrısı hafifledi mi değil, hafiflemedi, çok pis yanıyor. Hala da hareket ediyor orası. Bakın hala burada oku. Şişmeye de şişmedi. Neden şişmedi onu da anlayamadım.
Hmm. Bir dakika.
Nasıl hareket ediyor bak. Evet. İnşallah dokunmuyordur ya. Bazı insanlara penisilin iğnesi falan bazılarına dokunuyor mesela bir iki aylığına, bir iki seneliğine. Sonra değişiyor, dokunmamaya başlıyor falan. Arı da öyle. Dokunabilir size, <laughs> böyle bir şeyleri denemeyin. Zaten denemezsiniz de. Neyse. Bakın şununla yine pensemle bir çıkaracağım oku. Hala hareket ediyor. Evet, yeri şişmeye başladı bu arada. Bakın şu ucundan görünüyor. Şöyle gösterebilirim.
Bir dakika. Evet.
Evet, görüyorsunuz. Aa, şuraya yeri de gösterelim. Bakın az önce buradaydı. Orası şişmeye başladı. Ben beş tane falan arıyla yapmayı düşünüyordum da şimdi o kadar hayvanı, hayvan değil böcek mi neyse işte <laughs> arıyı yazık. Neyse. İşte böyle videolar çekeceğim artık. İzlenmesi için her şeyi yaparım yani bu saatten sonra. Of, bayağı dayanıyor.
<laughs> Bıçak kemiğe dayandı. <laughs>
Bıçak kemiğe dayandı yani o derece. <laughs> Neyse. İnşallah beğenirsiniz. Böyle cesaret gerektiren bir şeyler çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Bunu da seri olarak başlatacağım. Belki ileride başka bir şeyler bulurum. Artık karınca yuvasına elimi mi sokarım? Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Evet. Görüşürüz. İnşallah beğenirsiniz. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı da unutmayın. Şu anda bayağı da ağrıyor. Tekrardan gösterelim. Bakın. Şişmeye başladı. Yeri burada görünüyor.
Evet. Lütfen istek videolarınızı bana yorumlar kısmından ulaştırın. Ben çekmeye çalışacağım. Her çeşit videoya hazırım artık da, yani yapacak bir şey yok. Haydi iyi seyirler. Başka videolarda görüşmek üzere. Evet, az önce bir tane daha arı buldum da dedim bir tane daha çekeyim. Az öncekinin e, acısı pek beni tatmin etmedi. Şurada görüyorsunuz. Şu an şurası tam. Şöyle. Evet, bir tane daha arı buldum. Şöyle görüyorsanız. Şurada. Onu da tutacağım. Bununla da deneyeceğim. Bu biraz daha sinirli gibi. Neyse, inşallah kaçırmayız. Şöyle görünüyor mu? Biraz ters geldi ama zaten öldü arı da.
Direkt koluna düşürdü.
Daha ısırabilir mi ondan da emin değilim. Ah. Evet. İkinci arımızı da ısırması başarılı. Of. Bu az öncekinden daha şiddetli ağırdı bir şey. Evet. Yakın mı şu an?
Evet şu an iyi.
Şöyle.
Aynen şu an, evet şu an iyi. Sabit tutsan az aşağı. Tamam.
Bu biraz daha az hareketli. Az önceki çok hareketliydi de. Bak bu da hareketlendi şu an. Bayağı da ağrıyor ha. İyi mi?
Şu an görünüyor.
Evet. Şimdi bunu da çıkartacağım. Bu saçma videomuzun da sonuna böylelikle gelelim. Yabancı YouTube kanalı vardı işte, oradan görmüştüm öyle şeyler de, ben de dedim ben de yaparım.
Evet, görüyorsunuz nasıl böyle şiş oldu. Burada birinci buydu, ikinci de bu. Arı kendisi öldü, bu hala yaşıyor. Burada ne varsa artık zehir mehir işte ne bilmiyorum. Hala yaşıyor, hareket ediyor. Görebiliyor musunuz bilemiyorum. Sabit durayım. Evet, bunu da bir çıkartayım hemen. Evet, bakın okudu orada. Evet. Görüyorsunuz iki tane yer zaten belli. Neyse artık işte böyle bir video çekelim dedik. Ben de dedim gördüm oradan izledim dedim ben de yaparım ama tabii ki onun bulduğu arılar tam şöyle arılar da biz bulamıyoruz öylelerini zamanla. İşte bakacağız. Bunu da bir seri, e, seriye dönüştürmeyi düşünüyorum. Farklı arılar, farklı böcekler, belki karınca yuvası bulur elimi sokarım artık ne yaparım bilemiyorum. Neyse böyle çeşit çeşit serilerim olacak. İnşallah bir şeyler başarabiliriz. Beni e, videoyu beğenin, kanalıma abone olun, yorumlarınızı esirgemeyin. Bana e, şeyler verebilirsiniz, yeni fikirler. Mesela neye ısırtabilirim kendimi, böyle arı gibi, böcek gibi, böyle bildiğiniz. Tabii ölmeyeyim de zehirlenip <laughs> neyse. Hadi bay bay, iyi seyirler. Başka videolarda görüşmek üzere.